Aracımız 2006 model Volkswagen Jetta 1.6 motor. Sağ ön tekerimiz sökülüyor. Sol ön tekerimiz de söküldü. 17'lik toplamda 5 adet bijonu çıktı. Rotil somunlarımız sökülüyor. 16'lık 3 tane somunu bulunuyor. Bunlar çıkartıldı. Salıncağımızdan rotille beraber çıkacak. Aynı işlemler sağ tarafta da gerçekleştirildi. Sol ön aks kafası somunumuz sökülüyor. 28'lik olan cıvatımız söküldü. Sağ sol aks kafamız, salıncağımız taşıyıcımızdan ayrıldı. Sağ aksımız sökülüyor. Gevşek olan cıvatalar söküldü.
Ama falan değil, gevşek.
Sol taraf aks bağlantı cıvatalarımız sökülecek. 8'lik yıldız tors uzun lokma ile bu şekilde söküyoruz. Sol aksımız da çıktı. İşlemlerimize öncelikle aks kafasından başladık. Aks kafamız bu şekilde körüğüyle beraber takım olarak değişecek. Hemen aks kafamızın bu noktasında bir segmanı var. Bunu çıkartıyoruz. Dişlere zarar vermemeye dikkat edin. Aks körüğümüz takıldı. Yeni segmanımız takıldı. Bu parmağı oraya sokunca ne oluyor? Neyi kontrol ediyorsun?
Yağ bastırmış oluyorum içeriye. Bak.
Peki ilave yağ ekleyecek misin?
Bunun için yapıyorum zaten. Çünkü bastığı yağ yetmiyor.
Üstüne tamamlayacaksın yani.
Az daha.
Fabrika eksik mi yapmış yani bize?
Evet.
Yanlış yapanlar ne olur Bilal bizde?
Ne bileyim ne olur.
Ne bileyim. <laughs> Yağımız eklendi. Bu şekilde yukarı aşağı kontrol ediyoruz. Segman tam oturmuş mu diye. Oturmuş. Gayet güzel, hiçbir problem yok. Aks kelepçelerimiz takılıyor. Altta ve üstte 2 adet bulunuyor. Alt tarafın bağlantısı yapıldı. Üst tarafın da aynı şekilde tırnaklarına taktık. Burayı sıkıştırarak güzel bir şekilde kapattık.
Akslar takılıyor.
Diğer aksımız da bağlanıyor.
Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala da kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize de bir şeyler katabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyip kendinizi otomotiv sektöründe geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.